Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. Böyle mor mürdüm arası. 3 numarada şişim var. 3 numara. Şimdi yeleğimizin ilmek sayılarını verelim. Harika bir model oldu. Bakın. Şimdi bir önü lastiği ile beraber 83 ilmek değerli izleyicilerim. Bir önü lastiği ile beraber 83 ilmek. Diğer ön parçası da aynı şekilde lastiği ile beraber 83 ilmek. Arkası için de 139 ilmek. 139 değerli izleyicilerim. Böyle buraya kadar örnekli yaptık. Şöyle bir karış, ister sayarsınız, ister arada daha az daha çok da koyabilirsiniz. Arka 139, önlerde 83 ilmek değerli izleyicilerim. Şimdi modelimizi anlatacağız bugün. İlerleyen günde de inşallah kol kesimiyle devam edeceğim. Şöyle yeleğimizin parçaları burada dururken biz hemen örneğimizi anlatalım. Çok kolay ve zevkli bir örgü. Başlayalım. Bir örneği için 4 ilmeğe ihtiyacımız var. 4 ilmek üzerinden oluşan bir model bu. Şimdi alt ucuna bir düz bir ters lastik yaptık yelekte. Sizler dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yaparsınız. Şimdi modele başlıyorum. Bakın. İlmeklerimi attıktan sonra hiç örmedim. Arka yüzden şöyle bir düz, kenar ilmeğimden sonra bir düz, 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. 2, 3. Yine bir düz, 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, 3 ters olarak modelime başladım. Birinci sırası bu şekilde. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Bugün 3 model anlatacağım size. Şimdi örgümün ikinci sırası ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ters örüyorum. Hemen bu 3 düz olanın bir yine ters ördüm. Sonra ikinci ilmeğimden bakın 1, 2, 3 tane ilmek çıkarttım. Yine bir ters, 2 ters, 3 ters.
Şimdi yine devam ediyorum bakın. Bu şekilde 1 doladım, 2 içinden çıkardım, 3. Yine 1 2 3 tane ilmeğimi ters ördüm bakın. Şimdi yine aynı şekilde 1 doladım, 2 3. Başta ve yanlarda ikişer tane ters örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Bakın. Birinci sırası bu şekilde. Şimdi örgümün arka yüzünde üçüncü sırasındayım. Bir düz, iki düz. Önde ters ördüklerimi arka yüzde düz ördüm. Burada 3 tane ilmek çıkartmıştım. Onları da ters örüyorum. Bak. 2, 3. Şimdi yine 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Yine 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Hep 3 düz, 3 ters. Sadece kenarlarda ikişer düz ve sonda ikişer düz. Şimdi 2 düz. Bu üçüncü sırasıydı. Dördüncü ve son sırasındayım ön yüzde. Kenar ilmeğimden sonra bakın burada iki tane tersim var. Birini ters olarak örüyorum. Bu düz olanla ikisini sağa doğru aynı anda aldım. Sonra ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Sondaki ilmeği örmeden aldım. Bir tersi örüyorum ve örmeden almış olduğum ilmeği üzerinden geçirip bıraktım. Arada yine bir tane ilmeğimi ters ördüm. Sağa doğru iki ilmeği bir alıyorum. Bir düz örmeden aldım. Bir tersi örüyorum ve örmeden almış olduğum tersin üzerinden geçirip bıraktım. Yine bir ters örüyorum. İki ilmeği sağa doğru bir aldım. Bir düz örmeden alıyorum. Bir ters ve üzerinden geçirip bıraktım. Tekrar bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Birinci örneğim şu an bitti değerli izleyicilerim. Şimdi ikinci örneğe görüldüğü gibi öreceğim. Bir düz, aynı birinci sırada olmuş olduğu gibi 3 ters. Bir düz, 3 ters. O arada siz yeleğimi böyle yakından izleyin. Bir düz, 3 ters. Her videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalınıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Bir düz, 3 ters, bir düz, 3 ters olarak devam ettim.
Harika bir yelek oldu. Rengi de modeli de. Bu büyüklükte yapacaksanız 5 bobin alacaksınız değerli izleyicilerim. Yani 5 bobin yeter. Şimdi devam ediyorum. Bakın modelim bu şekilde. Ön yüzdeyim şimdi. Kenar ilmeğimden sonra bakın 1, 2 tane ilmeğimi araşı ördüm. Bu ortadaki ilmeğimi şöyle kenarından 1 doladım, 2, sonunda da ilmeği ördüm, 3 ilmek çıkartmış oldum. Yine bakın 1, 2, 3 tane ilmeğimi araşı ördüm. Ve ortadaki ilmeğin kenarından 1 doladım, 2, içinden bir ilmek, 3. Yine aynı şekilde bakın. 3 tane araşı örüyorum ön yüzde. 1, 2, 3. 2 tane ilmeğim kaldı. Onları da araşı örüyorum. Bu ikinci sırası. Şimdi üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra bakın. Ön yüzde araş ördüklerimi arka yüzde düz örüyorum. Bu 3 tane çıkartmış olduğum ilmeği de ters örüyorum. Yine 3 düz, 3 ters. Başta ve sonlarda ikişer tane olarak. 3 düz, 3 ters. Şimdi ön yüze geldiğimiz zaman zaten örneğimizin son sırasını anlatacağım. Arka yüzü tamamlayalım. Ön yüzde dördüncü ve son sırası. 4 ilmek ve 4 sıradan oluşan bir yelek örneği bu değerli izleyicilerim. Şimdi yine kenar ilmeğinden sonra bakın önce bir tane ters örüyorum. Bu düzle bir tersi <clears throat> sağa doğru aynı anda aldım. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Bu ilmeği örmeden aldım. Bir tane araşayı örüp bu ilmeği üzerinden geçirip bıraktım. Bakın arada bir tane ters örüyorum. İkisini sağa doğru bir aldım. Bir düz, bir ilmeği örmeden bir haroşa ve üzerinden geçirip bıraktım. Bir ters örüyorum. İki ilmeği sağa doğru bir aldım. Bir düz, örmeden aldım. Bir tane haroşayı örüp örmeden aldım, üzerinden geçirip bıraktım. Bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım.
Şimdi son olarak bu sırayı anlatıp videomu bitiriyorum değerli izleyicilerim. Arka yüzde de 3. modelimize başlamak için ne yapıyoruz? Bir ters, 3 düz. Bir ters, 3 düz olarak devam ediyorum. O arada siz yeleğimi yakından izleyin. Ben de sıramı tamamlayıp bugünkü videomu bitirmek istiyorum. Hem gösterişli, hem kibar, hem kolay bir yelek modeli. Bu örnekte de böyle bir model denemek istedim. Bakın örneğimiz de bu şekilde değerli izleyicilerim. Bakın harika bir örgü oldu. Çok da güzel oldu. Umarım örneğimiz anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.